Şimdi Meral Hanım, sizler tüm ülkeyi geziyorsunuz. Sokak sokak, esnaf esnaf. Benim eşim 8 aylık hamile. Benim doğacak çocuğumun geleceğini ben görmüyorum. Bu ülkede. Görmüyorum ben çocuğumun doğacak, çocuğumun geleceğini görmüyorum. Ve benim çocuğum kız olacak. Allah kısmet ederse. Ve bu kadar kadın cinayeti gerçekleşmişken bu ülkede, bu kadar kadın şiddeti gerçekleşmişken ben nasıl bir evlat yetiştireceğim bu ülkede?
Ülkenize güvenmeye devam edin oğlum.
Biz sonuna kadar ülkemize güveniyoruz.
Tabii ülkenize güvenmeye, kendinize, tabii kendinize güvenmeye devam edin.
Bayrağımızı dalgalandırmaya sonuna kadar güveniyoruz zaten.
Onu biliyorum.
Ben ama sizden tek bir şey rica ediyorum. Yarın HDP grup toplantısı var. Grup toplantınızın çarşamba %80'ini Atatürk'e ayırın.
Benimki çarşamba günü olacak, değil mi? Anladım.
Yeter artık. Atatürk'e yapılan haksızlık, hakaretten sıkıldık. Bak şimdi bütün gazeteci arkadaşlar seçiyorlar. 30 yaşındayım. Susturulmaktan bıktım. Artık konuşmak istiyorum. Bu ülkede konuşmak istiyorum. Derdimi anlatmak istiyorum. Yanlış demiyorum. Hiç kimse yanlış değil. İnsanoğludur. Hata yapabilir. Ama biz sizlere güvendik.
30 yaşında bak böyle bir feraset.
Kemal Başkan'a güvendik. Sizlere güvendik. Lütfen bizim değerlerimize, milli ve dini değerlerimize sahip çıkın.
Ne yapacağız? Çaremiz yok.
Senin?
Ülkemi terk edecek halim yok. Ülke benim ülkem. Terk edemem.
O manada demedim. Yani niye terk edeceğiz? Bunlara çare bulacağız hep. Yani 5 tane ya
İnşallah. Temennimiz o. İsteğimiz o.
Çiftçiye destek istiyoruz. Başka bir şey değil yani.
5 tane maaş alan danışman var bu ülkede.
Sayın Bakanımız geldi, hiçbir soğanla bir bahsetmedi. Buğdayı aldı gittiler, reklam yaptılar. Biz burada mı çaresiz? İşte buyurun. Yalan yok.
Bak ben geçen defa patatesi, elmayı söyledim.
100 metre, 100 metre aşağıda tarlamız.
Elmaya yapmadılar, patatesi aldılar. Şimdi soğanı söyleyeceğiz. Soğanı inşallah.
İnşallah.
Soğan da genel başkanım.
Sen al da ben ses alamıyorum, öne geçmem lazım.
Evet. Tamam.
Gübre desteğini ödesin.
Tamam.
Rica ediyoruz.
Bu haftaki grupta zaten şey konuşacaktım.
Başkanım sizleri seviyoruz.
Çiftçiyi konuşacaktım orada.
Teşekkür ederim. Kusura bakmayın, sizi daha iyi, daha neşeli karşılamak isterdik.
Estağfurullah ya, neşemiz mi var kardeşim?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz ilçemize.
Neşemiz var. Sağ olun.
Allah
Sağ olun.
Meral Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim güzelim.
Allah iyilik versin.
İşler nasıl?
Çok şükür oluyor ufak tefek, bereket versin.
Siftah yaptın mı?
Yaptık elhamdülillah.
Çok iyi.
Allah aratmasın.
Bunlardan mı yaptın? Onlardan mı yaptın?
Bir takım elbise ayırdık, bir damatımız vardı.
İyi, çok iyi.
O da sizi çok görmek istiyordu ama kalabalıktan.
Gitti. <laughs>
<laughs>
Buradaysak
Burada mı?
Hasan!
Ne iş yapıyorsun? Kaç dönüm ekiyorsun?
Dönümde fıstık, yer fıstığı deniyoruz bu sene.
Peki geçiniyor musunuz oğlum?
Geçen sene başa baş çıktı. Yüksek elektrik faturaları, yüksek maliyetler, gübre, mazot.
Bu sene?
Bu sene de vallahi Hasan abiyle zor var hani
Neler aldın buradan? Şimdi Hasan abisi gel buraya, gel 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 gel.
sıkı bir pazarlıkla gitti.
Patates Ha.
Evet, bir de Suriyeli elemanımız var. Sizinle görmek istiyor, tanışmak istiyormuş.
Tamam, hangisi?
Evet. İşte bağırıyor ben ben diye.
Bakayım. Ha, sen misin?
Gel Meral Hanım burada.
Ay canım benim. Nereden geldin?
Ben Suriye'den geldim.
Hayır, Suriye'nin neresinden? Bizde adettir, sorarız biz.
Hama. Hama.
Nerelisin diye.
Hama.
Hama'dan, tamam. Adın ne senin?
Baha.
Ne deniyor? Türkçesini söyleyin bana, anladım.
Behe diye, Behe yani Türkçe Behe.
Behe. Ha, tamam oğlum.
Evet.
Yani aksanlı söylediği için anlayamadım.
Evet.
Çok memnun. Sen evli misin?
Evli çok.
Yeni bir bebeği oldu elinizi öper.
Canım. Nasıl geçiniyorlar? Çalışıyor.
Zor. Yani biz yardımcı oluyoruz biraz. Yomyeleri yetmeyebiliyor. Kiralar derken, mutfak masrafları derken, temizlik malzemeleri derken çok zor şartlarda.
Anladım. Anladım. İşler nasıl oğlum?
Çok şükür diyelim. Hani bizim tabii ki pandemi herkesi etkiledi.
Biliyorum.
Sadece bizleri değil ama hani sektör olarak biraz daha şanslı sektörlerdeniz ki. Düğünlerimiz olduğu sürece bizim işlerimiz hamdolsun iyi. Şükürler olsun ama tabii ki sıkıntılar yok değil, var.
Kaç kişi geçiniyor buradan?
Çözülecek diye bekliyoruz. Buradan 5 kişi toplamda.
İşler nasıl?
İşler durgun başkanım biliyorsunuz zaten pandemi.
Ve önerilerde bulunuyorsunuz kardeşim.
Evet.
O önerileri ben kamuoyuna mal ediyorum. Arkada milletvekili arkadaşlarımız da şey yapıyor. Meclis gündemine getiriyor. Sizi özne yapabilmek, sizin derdinizi anlayabilmek için. Şimdi mesela şöyle diyordunuz, gene aynı mı? Bunların maliyetleri yükseliyor.
Yükseliyor evet. Dükkan kiraları yüksek.
Hah, anlat.
Senelik 50 bin lira kiramız var. Çıkartamadık yani 2 yıldır çıkartamıyoruz. Pandemiden dolayı satış cepten gidiyor.
Kendi cepten gidiyor.
Yani destek yola verdikleri destek 3 bin lira. Kime yetecek?
Kaç kişi çalışıyor burada?
5 kişi çalışıyoruz.
Vay be.
Evet, 5 kişi çalışıyor başkanım vallahi.
Hepsi şey, maaşlı.
Hepsi maaşlı.
Nasıl verebiliyorsunuz?
Ya kimine verebiliyoruz, kimine veremiyoruz. Yarı yarıya veriyoruz yani. Çocuklar da idare ses etmiyorlar. Geçinme derdiyle öyle uğraşıyoruz vallahi başkanım.
Kira burası.
Kira evet kira.
Mesela stopajların %10'a düşmesini söyleyen sizsiniz. Sizden de %100'üne dediniz siz bana ama biz söyleye söyleye stopajı düşürdüler %10'a. Meclis artı biz şeyde grup konuşmalarında.
Evet, evet takip ediyoruz evet.
Evet.
Takip ediyoruz da yine düşüş yok yani. 80 lira, 80 lira mal alıyoruz 150 liraya.
Yani nerede
Üzerine biraz kâr koyduğun zaman iş gidiyor gümbürtüye.
Gümrükte yine burada bizim Kırıkhan biraz çiftçi halkı, fakir halkı biliyorsunuz. Yani söylememize gerek yok.
Soğanı döktüler gelirken.
Zaten milletvekilimiz bizi bilir. Yani durumlarımız kritik yani. Ayakta direnmeye çalışıyoruz.
Ne yapılmalı?
Vallahi başkanım yani önerimiz yani biraz düşüşler yani bu vergilerin düşmesi.
Önerin ne? Evet.
Yani spotajların düşmesi, ÖTV'lerin düşmesi.
Not alıyorsunuz değil mi?
Yani bunların yapılmasını isteriz başkanım sizden. Ama şu anki 2 yıldır kritik durumlarımız.
Anladım.
Öyle başkanım.
Hayırlı bol kazanç.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim.